Uyan, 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 uyan. Seri uyan, uyan.
Allah, ne oluyor? Aa, rengarenk çocuk.
Uyan, uyan.
Neredeyiz biz böyle? Oha! Rengarenk çocuk nereye gelmişiz? Oha, bu ne böyle? Arkadaşlar çok korkunç bir yere düşmüşüz. Ben en son uyuyordum ya. Ne oldu rengarenk çocuk? Allah!
Ben de bilmiyorum ki birden burada uyandım ben de.
Vallahi billahi de Allah, sanırım paylançonun yerine geldik arkadaşlar. Buradan kaçmamız için arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim açmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına da pis paylanço yazan herkese kalp atacağım arkadaşlarım.
Buradan nasıl çıkacağız buradan? Hayır ya, hayır. Nasıl çıkacağız?
Ya merak etme, merak etme, çıkacağız, merak etme.
Hayır.
Arkadaşlar sizin yardımınızla çıkacağız. Videoyu beğenin. Asla kaçamayacaksın diyor. Göreceksin seni gidip pis paylanço. Buradan kaçacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, şuradan atlayalım. Lavlardan atlayalım.
Atladım.
Allah. Lavlara dersek var ya, biz var moleküllerimize ayrılırız vallahi billahi da.
Atladım.
Lavlara demememiz lazım. Şöyle ubliye, tamamdır arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır, çok güzel bir şekilde atladım. Aa, tamamdır. Ya paylanço pis bir şekilde gülüyor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Bu ne? Nereden gideceğiz? Ha, buradan. Hoppale. Allah. Bu var ya arkadaşlar, kesin çok tehlikeli bir şeydir. Rengarenk çocuk, dikkatli olman lazım. Hadi bakalım şöyle. Aha. Geldim Aa, nereye geldik böyle?
Geri geldim.
Arkadaşlar Allah. Allah, çok korkunç bir yere geldik. Palyaço da ikide bir gülüp gülüp duruyor arkadaşlar. Göstereceğim sana lan palyaço. Göstereceğim sana, senin kafana yumruk atacağım vallahi billahi da. Allah, burada çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. İpince borulardan gidiyoruz. Allah. Tamamdır, hadi bakalım şöyle koş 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 koş. Tamam Allah. Hadi bakalım şöyle koş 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 koş. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan sanırım gideceğiz. Allah, bu duruyor mu acaba? Aa, bak gözümün önünde biri öldü la.
Atlıyoruz, atlıyoruz, atlıyoruz.
Aha. Tamam, ben üzerinden atladım. Tamamdır. Rengarenk çocuk neredesin? Nerede kaldın? Gel gel gel.
Geldim.
Gel gel gel, koş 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 koş. Rengarenk çocuk neredesin bakayım? Gel koş koş koş.
Geldim. Geldim, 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 geldim.
Gel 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 koş. Allah vallahi billahi arkadaşlar. Şöyle atlayalım bakalım. Allah, paylaş acaba burada bir yerde mi arkadaşlar?
Atladım.
Vallahi şu an çok enteresan bir yerdeyiz yani. Boruların yüzünden atlıyoruz şöyle. Ubli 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 Allah.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Allah aşağı düş.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler pasta boru yazsın.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyen herkes pastı boru yazsın. Onların herkese kalp atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle atlayalım. Abre abre abre, bu sefer ölmeyeceğim. Abre, ölmedim de az önce, neyse. <laughs> Hadi bakalım şöyle oyna oyna öyle. Allah, dikenlere gidiyorum, korkmuyorum vallahi billahi. Doğukanbox ailesi olarak biz hiçbir şeyden korkmayız. Bizim tek korkumuz Allah'tır, tamam mı? Allah.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu da açılsın şöyle. Tamam, dikkatli ol. Allah. Azıcık ileri. Ana! Ana!
Dikkat et, dikkat et, orası çok tehlikeli.
Ama benim üzerime gelme. Allah, dokunsak dahi yanıyoruz. Tamam, dokunmayacağım.
Evet, evet.
Şöyle git bakalım sen. Hadi bakalım. Oha. Ana, ölmüyorum la. Ay. Neredeyse öleceğim vallahi billahi la. Şu Allah!
Tam kafama geldi la. Allah geldi. Oynuyor bu böyle. Oynuyor, merdiven var arkadaşlar. Şöyle tırmanalım bakalım merdiveni. Bu merdivenin ucu umarım güzel bir yere çıkıyordur vallahi billahi de.
Öldüm.
Bakalım. Nereye çıkıyor bu merdivenin ucu bakalım şöyle. Oynuyor.
Öldüm.
Ana!
Öldüm.
Olay gelir gelmez ölmeyi nasıl başardık la.
Ben de öyle öldüm.
Allah! Nereye geldim ben?
Ne?
Aha, oynuyor. Balonlara bak, ne kadar tatlı balonlarla, ama ben gene de dokunmayayım yani. Vallahi tatlı olsa da ulu la.
Öldüm.
Oynuyor. Bunlar ne la böyle? Oynuyor, enteresan şeylere benziyor arkadaşlar vallahi billahi. Neyse. Aha. Ne oluyor la? Ana! Oku takip ediyorum.
Ne oluyor?
Kapkaranlık vallahi billahi de. Ana, paylaşıyor.
Kör oldum.
Paylaşıyor gelme paylaşıyor.
Palyaço.
Allah. Kaç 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 kaç.
Palyaço geliyor.
Okları takip ediyorum. Paylaşıyor gelme paylaşıyor. Gel öldüreceğim seni Doğukan, gel buraya. Öldüreceğim seni. Ondan sonra Allah pis paylaşıyor. Ah, tamamdır arkadaşlar. Oh, ayna labirenti mi? Allah labirenti hiç sevmem la. Buradan böyle gidelim arkadaşlar. Sanki düz yol gibi görünüyor ama labirent. Aha da tamam. Buradan da böyle gidersek herhalde gideceğiz.
Ben seni takip ediyorum. Biliyorum değil mi yolu?
Aha. Aha. Duvara toz.
Eee?
Vallahi bu taraftan gidelim bakalım.
Ha bak şuradan gideceğiz. Ha.
Orada yok la, dur bakalım bu taraftan ilerleyelim bakalım. Şuradan şöyle dönersek bence tam olabilir yani. Şöyle dön. Ay! Burası da mı değilmiş la?
E, şuradan. Şuradan dön. Şuradan. Gel takip et, biliyorum ben burayı. Şuradan, buradan. Ha bak buradan. Buradan dönüyoruz buraya. Sen niye konuşmuyorsun? <chuckles> Buradan. Olmaz buradan.
Aa, tamam. Gel. Of, nereye güçtün la?
Öldüm.
Allah! Vallahi ben ne geldim vallahi billahi. Oyna. Asite geldik. Anne asitten Allah.
Ana.
Allah arkadaşlar neredeyse vallahi billahi.
Ana. A aşağı çok güzelmiş.
Allah neredeyse düşecektim derken ben de düştüm. Ha?
Aşağı çok güzel değil mi?
Aşağısı vallahi bayağı güzel. <laughs> Manyak bu çocuk arkadaşlar. Vallahi bu rengarenk çocuk bir manyak arkadaşlar. Şöyle atlayalım bakalım. Atlayalım bakalım. Oyna kontrol noktasına ulaştım. Aha. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Şöyle oble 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 diyerek atladım.
Hadi. Bak ölerek checkpoint aldım.
Allah.
Ölerek checkpoint aldım.
Allah. Ben de aldım işte. Evet ben de aldım.
<chuckles> Ne?
Bir dakika bunun gitmesini mi bekleyeceğiz? Aa, gitmesini Allah tamam. Allah dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Dikenler vallahi merdivene geliyor. Hadi bakalım, hadi bakalım doğukanbox ailesi. Hadi bakalım şöyle git la artık.
Hadi. Ana öldüm.
Öldüm la. Aa, nereye geldik la?
Ölerek checkpoint
Vallahi kendi kendine garip. Ana! Ulan neye gidebilip aşınlanıp duruyoruz la? Balonlar. Gayet tatlı balonlara benziyor. Ne diyorsun? Vallahi güzel. Aa!
Checkpoint yok.
Atlayalım mavi, yeşil.
Buradan nereye atlayacağız?
Arkadaşlar en sevdiğiniz rengi yorumlar kısmına yazın bakalım arkadaşlar. Benim en sevdiğim renk mor arkadaşlar. Ve kırmızı. Kırmızıyı çok seviyorum ve moru çok seviyorum. Aha da tamamdır. O ne, nereye geldik la? Ay palyaço.
<unintelligible>
Allah gelme la pis palyaço. Arkadaşlar palyaço, palyaço, palyaço gelme palyaço. Allah.
Gel buraya gel, öldüreceğim. Sen kimsin de buraya geliyorsun? Gel bakalım, senin tam tamına benzeteceğim.
Allah benzetemeyeceğim. Allah. Allah bibimde. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar abone olun. Palyaçodan kurtulmam için hemen şu anda abone olun arkadaşlar. Hemen abone olun. Palyaço tam dibimde maymun arkadaşlar. Buradan çıkarsam gelebilir mi? Allah geliyor. Allah ne yapıyorsun lan rengarenk çocuk? İkinci palyaço mu? Ay bir palyaço tamam da ikinci palyaço olmaz.
<chuckles>
Tamam bir daha arkadaşlar, bir daha doğukanbox sayesinde pes etmez diyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Allah palyaço gelme gelme gelme.
Acaba kaç tane palyaço olur?
Ha ne diyorsun? Ne?
En fazla kaç palyaço olur?
Allah en fazla bir tane bilse bile fazla yani. Allah Allah geliyor. Dibimde arkadaşlar, vallahi dibimde. Buradan buraya gideceğiz herhalde. Vallahi silahım da yok, silahım olsa da var kafana vururdum. Allah çıkmaz sokak. Aha tamamdır, buradan dümdüz ilerleyeceğiz. Aha! Herhalde bitirdik mi la?
20 tane palyaço yaptım. 20 tane yaptım.
Allah vallahi bitirdik arkadaşlar. Vallahi billahi, oh vallahi çok güzel. Ana nereye gidiyorum la arkadaşlar?
<chuckles>
Oo sen nesin böyle?
Eğer bu videoya 500 beğeni gelmezse hepinizi öldüreceğim.
Arkadaşlar lütfen videoya 500 beğeni atın. Bu sefer farklı bir oyuna geldik arkadaşlar. Neyse bu oyunu arkadaşlar bir dahaki oyun oynarız arkadaşlar. Allah vallahi bu oyunu arkadaşlar bir dahaki videoda oynayalım. Arkadaşlar bir dahaki video facecam'de olsun mu, yani kameralı olsun mu? Kameralı olmasını istiyorsanız yorumlar kısmına yazın, yorumlar göre düşürürüm. Vallahi bu oyunu çok merak ettim. Bu oyunu bir dahaki videoda oynayacağız. Kendinize bakın arkadaşlar. Biz gerçekten çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.